Merhaba arkadaşlar, ODTÜ Bilgisayar'dan bir konuğumuz var. Sevgili İlyas Selman Musaoğlu. Selman hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Yani İlyas mı diyeyim, Selman mı diyeyim sen?
Selman deyin hocam.
Selman diyelim. Peki. Öncelikle teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştığın için. Ben netlerini sizinle paylaşayım arkadaşımızın. TYT'de 36'ya 4 Türkçe, 17'ye 3 sosyal, 38'e 1 matematik, feni fulllemiş 20'ye 0, 109 TYT neti var arkadaşımızın. AYT'de matematiği fulllemiş, fiziği de fulllemiş, kimyayı da fulllemiş, biyolojiden de bir yanlış yapmış. Herhalde malum soruyu yanlış yapmış.
Yok hocam, ben nefron sorusunu yanlış.
Yani canım <laughs> öyle kaçmış.
<laughs>
78-75 AYT'si var. 98 OBP'si var. HAM'da 973, yerleştirmede de 908. olarak okul birincisi kontenjanıyla ODTÜ bilgisayara girmeyi başardı arkadaşımız. Seni yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Gerçekten çok güzel netlerim var. Hani çalışmaya ne zaman başladın sorusuyla başlarız genelde.
Hocam <clears throat> ben 9'un başından beri aslında düzenli bir tempoyla çalışıyordum. Tabii 9'da YKS çalışmalarından bahsetmiyorum. Hocaların anlattıklarını eve gidip yazılılara, tekrar babında.
Yazılılara. Aynen. Yani dersleri tekrar ediyordum vesaire.
Belki matematiğe diğer derslere nazaran daha fazla önem gösteriyordum.
Şimdi zaten okul birincisi olduğun için hani düzenli çalıştığın çok belli. Selman şunu soracağım sana. Üniversite sınavıyla ilgili bilinç ne zaman oluştu?
Hocam şöyle aslında 9'un başından beri vardı. Ama şöyle mesela ben 9'da atıyorum mesela hoca kümeleri mi işledi? TYT'de çıkmış küme sorularını çözmeye çalışıyordum mesela.
Çözüyordum.
Hani çözmeye çalışıyordum.
Ha.
Bazılarını çözüyordum, bazılarını çözemiyordum ama 9'un başından beri bir üniversite sınavının olduğunun farkındaydım. Ama sınava çalışmaya 11'in başında adam akıllı başladım.
11'in başında başladım. Peki mesela 11'in başında başladığında TYT'de kaç net yapıyordun? Hani AYT bakacak halimiz yok o zaman da.
Hocam benim hayatımda girdiğim ilk TYT denemesi 11'in başındaydı. 87-75 yapmıştım. O civarlardaydı.
87-75. Peki yüzlü netleri ne zaman gördün?
12'nin başında, 12'nin yazı, yani 11'e 12'ye falan yazda gördüm.
Anladım. Ondan sonra yavaş yavaş yükseldi. Peki TYT'de çok daha iyi yaptığın sınavlar illaki vardı.
Tabii hocam MSÜ'de 117-25 yapmıştım ben.
Kaçıncı oldun?
29.
MSÜ'de de 29. olmuştun. Bayağı iyi yapmışsın.
Yani normalde evet, TYT'm daha iyiydi. Sınavda
Peki şey oldu mu yani MSÜ'den sonra ya tamam ben bu işi yapıyorum falan.
yani hocam <laughs> içten içe oldu tabii ama onu hiç şey yapmamaya çalıştım.
Oldu ha.
Hani o rahatlığa, rehavete kapılıp ders çalışmayı bırakmadım.
Tabii yani bilinçli akıllı çocuk. Peki Selman matematiğin çok iyi. Bu hani ortaokul yıllarına mı dayanıyor?
Hocam
Yoksa hani ne yaptın? Özel bir şey yaptın mı matematiği bu kadar iyi yapmak için?
matematik için özel diyebileceğim tek şey 9'un başından beri düzenli götürmem matematiği. Onun dışında matematik ben çok seviyorum hocam. Hani bir hobi olarak yapıyorum aynı zamanda matematik videosu izlemek, soru çözmek vesaire. Hani benim keyif aldığım şeyler bunlar. Dolayısıyla matematik çalışmak beni sıkmıyor. Masanın başına oturduğumda örnek veriyorum bir saat fizik çalışmak beni sıkıyorsa 3 saat matematik çalışabilirim.
Peki senin gibi böyle analitik düşünebilen, çok iyi çalışabilen bir öğrencinin zorlandığı anlar oldu mu mesela? Süreçte en çok seni zorlayan an, olay, öyle bir şey var mı?
Hocam en çok zorlandığım diyebileceğim, ben sene boyunca denemelerimi çok taktım. Sonuçlarımı, işte okulda kaçıncı oldum, kaç net yaptım, yapmamam gereken bir şeydi aslında ama şimdi senenin başında genelde ilk üçte oluyordum okulda. Ama sene sonuna doğru makas kapandığı için, millet de artık iyi yapmaya başladığı için birden 7, 8, 9 bile olduğum oldu okulda. Hani orada bir acaba olmuyor mu, ne yapıyorum ben diye korkmadım değil. Oysa ki netlerim aynı. İnsanlar beni geçmeye başladı.
Geliyor muydu sana?
Geliyordu tabii hocam. Yani acaba yani Akgöz Genç Fen Lisesi Sakarya'dan.
Sen hangi okuldaydın bu arada? Onu da sorayım. Sakarya'dan. Buradan selam olsun tüm öğrencilerine ve öğretmenlerine. Yani bu ikinci başarı hikayemiz. Geçen yılda Kutay vardı.
Evet, Kutay'dan <laughs>
Vallahi yani emeğine sağlık. Tüm emeği geçenleri buradan kutluyorum. Peki nasıl aştın bunu? Hani o tak millet seni geçince böyle hani millet beni geçiyor.
Hocam valla aşamadım desem daha doğru olur.
<laughs> Kamçılıyor muydu peki?
<laughs> Sınava kadar öyle gitti. E tabii hocam yani şimdi atıyorum bir gün az ders çalışmışım. Ya da ders çalışmaya motivasyonum yok.
Ya şimdi millet seni geçince ona bağlıyorsun değil mi? Ya bak ben o gün bunu çalışmadım ondan oldu ya da şuna bakmadım ondan oldu gibi şeyler oluyor.
Evet, evet. Ha bir de hocam sınava böyle son 1-2 ay kala çok fazla dikkat hatası yapmaya başladım. Özellikle AYT'de. TYT'm stabildi ama AYT'de 75'li 76'lı netlerden 67'lere 68'lere düşünce insan üzülüyor yani ister istemez. O da çok gerdi beni.
Allah'ım ne oluyor falana bağlıyorsun.
Ama sınavda yine AYT'mi yaptım.
Peki şimdi yani tamam düzenli çalıştın ama mesela sınav yılında yaptığın bir özel çalışmalar var. Özel çalışma derken hani o ana kadar hiç çözmediğin alan denemeleriyle karşılaştın mesela.
Hı.
Sonra genel deneme frekansın yüksek. Çok fazla genel denemeye giriyorsun vesaire. Sana en çok neyin yararı olduğunu düşünüyorsun?
Hocam genel denemeler ve branş denemeleri tabii. Yani deneme çözmek genel olarak.
Deneme çözmek çok yararlı.
Biz zaten okulda her hafta TYT denemesi oluyorduk. Senenin başından beri. Hatta pardon hem TYT hem AYT. Çarşamba günleri TYT, Perşembe günleri AYT denemesi oluyordu. <clears throat> Gene yani o kadar çok deneme çözdük ki hocam artık zor, kolay bütün sorulara insan göz aşinalığına sahip oluyor. Hani o zaten benim soru kültürümü genişletti çok fazla. Bunun dışında evde çözdüğüm branş denemeleri. Bir de ayrıyeten hocam <clears throat> YouTube'daki matematik soru çözüm videoları.
Hı.
YouTube'da bir sürü soru çözen matematik hocası var. Gerçekten çok iyiler bu konuda. Hani bazı soruları gerçekten sınav üstü oluyor ama o soruları dinleyip anlayarak çözdüğünüzde hani sınavdaki sorular tabiri caizse çerez gibi geliyor. Çünkü
Yani anlayabilirsin tabii. Bir de böyle de bir şey var.
tabii
Yani hani <laughs> o level'a geldiysen evet orada bir şeyler olabilir belki. Peki çok kaynak geldi geçti elinden. En beğendiklerini paylaşır mısın bizimle?
hocam TYT Türkçe'den başlayayım isterseniz. <clears throat> TYT Türkçe için 3-4-5'in branş denemeleri, Ekosistemin 10x4, 10x40 denemesi, Bir de 3D. Yani 3D'nin Türkçe denemelerini çözmedim ama soruların çoğunu gördüm. O da gayet güzeldi.
Gördüm.
Ya bunun dışında Türkçe'de hani başka bir aklıma gelen kaynak yok. Soru bankası çözmedim Türkçe için.
Tamam. Hı hı.
TYT Matematik'te hocam yine 3, 4, 5, 3D, Bilgi Sarmal gibi kitaplar var ama ben TYT Matematik'ten çok fazla soru bankası çözmedim.
Alan denemesi çözüm.
Alan denemesi. Alan denemesi yine aynı yayınlar. <clears throat> Tavsiye edebilirim. TYT Fen için hocam şöyle, kimyada Aydın bir kere.
Hı hı.
Aydın'dan başka bir yayına ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum.
Ben de düşünüyorum. TYT'de tek soru bankası bütün dersler için yetiyor ya.
Aynen. Biyoloji için ben Palme çözdüm. Paraf da güzel diye duydum.
Hı hı.
Biyotik de duydum ama Palme'yi tercih ettim.
Hepsi güzel, aynen. Palme de güzel. AYT'de?
AYT için hocam matematikte çok fazla kaynak çözdüm. 3, 4, 5, 3D, Apoteminin fasikülleri ama benim en beğendiğim kaynak sene sonunda Barış Çelenk Yayınları hocam. Yeni bir yayın. Sınav senesinin ortasına doğru çıktı galiba. Soruları zor gerçekten. O kitap gerçekten çözülmeli bence.
Evet, o kitap bu yıl Bekosistem'de 3. kaynak olarak çözülüyor arkadaşlar. Bu arada bu haberi de vereyim.
AYT fizik için yani 3D kullandım ama ne dürüst olayım, AYT fizik için çok fazla soru bankası bence yok piyasada böyle sınav ayırdenebilecek.
Değil mi? Aynen. %100 katılıyorum.
3D evet fena değil ama gerçekten böyle tam sınav ayırdenebilen bir deneme, yani <clears throat> kaynak yok.
Net katılıyorum. Kaynak yok yani. Aynen. Kimya ve biyoloji için Aydın.
Kimya için yine Aydın. 3, 4, 5 de çözdüm ama Aydın. <clears throat> Aydın tercih ederim. Biyoloji için ise yine Palme, Paraf, Biyotik.
Anladım. Peki önümüzdeki yıl sınava girecek arkadaşlarına, 2024'te YKS'ye girecek arkadaşlarına bir öneride bulunmak istesen onlara neler söylersin?
Hocam verebileceğim tek öneri enerjilerini doğru kullanmaları. Çünkü senenin başında masanın başına oturup 12-13 saat ders çalışmanın hiçbir manası yok. Şöyle bir manası yok. Çalışırsınız ama sene sonunda sınava 2-3 ay kala hiç çalışmayasınız gelir. Masanın başına oturmaktan sıkılırsınız. Bu yüzden hani enerjinizi düzenli kullanın. Oturun günde 5-6 saat.
İyi yaymak lazım değil mi?
Evet, sene boyunca o enerjiyi yaymak lazım. Şimdiden 12-13 saat çalışmanın manası yok bence.
Evet. Peki TYT ve AYT'yi şöyle birbirinden bağımsız olarak düşündüğün zaman bunları nasıl tanımlarsın? TYT nasıl bir sınavdır? AYT nasıl bir sınavdır?
Hocam sizin çok güzel bir tanımınız var TYT için. %40 akademik, %60 pratik diyorsunuz.
Hı.
Ben ona %100 katılıyorum. TYT bir pratik sınavı. Nasıl çözmek gerektiğini, hangi süreler içinde çözmek gerektiğini, işte Türkçe fen sosyalden 70 dakika içinde çıkmak olsun. İşte sınava Türkçe, fen, sosyal, matematik sırasıyla çözmek olsun. Tabii sene sonunda bunları değiştiriyoruz ama hani bu sırayla çözmek olsun.
Değişebiliyor. Hı.
TYT bundan ibaret bence. Yani çok fazla akademik yük, işte şu formülü de öğreneyim, şunu da ezberleyeyim gerek yok.
Gerek yok. Aynen.
Yani taktik bir sınavı, strateji sınavı.
Evet.
AYT ise tam tersi bence.
Evet. Bilmek gerekiyor.
Ne kadar çok biliyorsanız o kadar fazla net yapıyorsunuz.
Aynen. Peki Selman, bekosistem için neler söylersin?
Hocam Bekosistem ben 11'in ortalarına doğru üye oldum. İşte 12'nin sonuna kadar devam etti üyeliğim. Şimdi Bekosistem'in hocam iki tane iyi yanı var bence. Birincisi sizin tavsiyeleriniz zaten.
Paha biçilemez bence. İşte TYT stratejileri olsun. Mesela ben TYT'yi sizin dediğiniz sırayla çözmeyi ilk defa sizden duydum, böyle çözdüm. <clears throat> Öyle belki de yüzü netlere ulaştım senenin başında. İkincisi ise hocam, orada bir sürü insan var ya, bir sürü öyle rakipler.
Hı hı.
İşte atıyorum 3'lerin Türkiye genelinde denemesine girmişiz. Ben 105 yapmışım, yorumlarda bir 115 yaptım diyor. Yani şimdi adamı imrenmiyor değilsin hocam.
Ha, görüyorsun değil mi?
<clears throat> Ya da kimisi işte daha kötü yaptığını söylüyor. Ya da sorular tartışılıyor falan yorumlarda. <clears throat> Ben Bekosistem'de pek böyle konuşkan bir tip değildim. Daha çok gerilerdeyim yani ama yine de insanların yorumlarını okuyorum hocam.
Evet. Yorum yazmıyordum ama okuyordum diyorsun. <laughs>
<laughs> Yani o açıdan çok iyi.
Bu arada <laughs> ekosistemi bilmeyenler için sevgili arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz kanalın katıl sekmesine tıklayarak bir paket satın alıp ekosistemli olabiliyorsunuz. Şimdi hep bilgisayar mühendisi mi olmak istiyordum? Biraz da onu konuşalım. Yani hep hayalin o muydu?
Hocam şöyle, <clears throat> ben çocukluğumdan beri bilgisayar oyunlarında haşır neşir büyüdüm.
Hı hı.
4-5 yaşlarımdan beri. Öyle olunca tabii bilgisayarda bir ilgi olmadı değil. İşte mesela bir şey açmaya çalışıyorum, bir sorun çıkıyor bilgisayarda. Onu çözmek için YouTube'da işte saatlerimi veriyorum mesela gibi. Öyle olunca bilgisayar ilgim oldu tabii. Ama tabii hani şimdi genelde şunu soruyorlar. Neden?
Ben sana net bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Evdekileri tıp yazmamaya nasıl ikna ettin? Ya da böyle bir şeyleri var mıydı? <laughs>
Hocam şöyle, tabii ki her anne çocuğunun tıp okumasını ister.
Ya niye ama her anne ister? Yani bu ne ya? Şey mi yani, <laughs> yazılı olmayan bir kural arkadaşlar.
Hocam,
Yani gülüyoruz ama evet. Aileler genelde oğlum tıp niye düşünmüyorsun falan.
hı hı. Babam o konuda serbestti. Ne yazarsan yaz diyordu bana. Annem biraz böyle tıp istiyordu ama hani özellikle bu 2020'den sonra tıplar geriledi, bir mühendislikleri çekince annem de bir şey dedi ya, mühendislikler daha mı mantıklı ya falan yaptı.
Evet, evet. Değil mi? İnsanlar bir orada düşün. Onun aslında çok yararı oldu.
Hı hı. Bir de hani ODTÜ bilgisayar yazınca hani bilgisayar bir şey demedi.
Her şey bitti diyorsun. Bu arada annene babana da buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani gerçekten çok kaliteli bir bilgisayar mühendisi kazandırdılar ülkeye. ODTÜ nasıl peki?
Hocam, ODTÜ bekleyenden çok daha büyük.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Çok, çok güzel hocam kampüs. Çok güzel, çok büyük.
Yani insanlar, ben ODTÜ'yü yani en son 30 yıl önce gezmiştim arkadaşlar. Bu Ankara'ya gelişimde yine gittim. Yine etkilendim. Gerçekten çok güzel bir üniversite. Ve hani hak ediyor. Yani ODTÜ söylenen her şeyi sonuna kadar hak ediyor. Sana çok teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştığın için ve bundan sonraki tüm hayatında sağlıklı ve başarılı bir ömür diliyorum kardeşim.
Hocam. Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.